Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün God of War'a benzeyen oyunları oynuyoruz. Hadi bakalım. Artık. Şimdi ilk oyunumuzdan başlayalım arkadaşlar. Pascal Vardı. Grafikleri aşırı iyi. Ben zaten bir videoda göstermiştim. Ve oyunda en iyi, benim en iyi beğendiğim oyun bu. Yani onda kaç veririm? Onda 9 veririm ben buna. Hem kalitesi güzel. Yani sarıyor oyun beni. Gösteririm size. Şu yüklensin. Şimdi yüklensin mi? Yüklensin mi? Yükleniyor. He tamam, geçtik arkadaşlar. Birazcık zamanım sürdü ama oyun güzel değil mi ya? Sarıyor oyun. Fena sarıyor. Böyle bir dakika göstereceğim arkadaşlar. Açılıyor oyun. Şu grafiklere bak be. Güzel oyun. Oyunu sarıyor. Şimdi bazı yüklenmeyen oyunları da yükleyeceğiz sizlerle beraber. Hadi bakalım. Şimdi böyle. Şimdi buraya videomuz uzamasın eski basıyoruz. Continue. Bastık. Şimdi ben kısacası göstereceğim arkadaşlar size. Ondan sonra yeni bir oyuna geçeceğiz. Her oyun 3 dakika. Olmuyor. Tamam, oldu arkadaşlar. Şimdi bakın böyle savaş grafikleri var. Böyle oyunda savunabiliyorsunuz. Oyun internetsiz galiba. Veya internette. Şöyle de yapabiliyoruz. Burada da boss var arkadaşlar. Şimdi de biz bu boss'u yenmemiz gerekiyor. Ama boss öyle böyle güçlü değil. Bakın arkadaşlar, havaya uçuruyor bizi. Abo! Hayır, hayır, kaç, kaç, kaç. Hayır. Hatta 5 dakika olsun. Yok, 3. İç, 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 iç. Tamam, bu kadar yeter. Biz korkmayız lan. Gel lan buraya.
Hadi. Ay. Abo, abo, abo. Koş. Hadi. Öldü. İşte oyun böyle arkadaşlar. 3 dakika 35 saniye sürmüş. Şimdi biz yeni oyuna geçeceğiz. Hadi bakalım, geçtik. Şimdi de yeni oyundayız arkadaşlar. Geçtik. İsmi Blood of God. Öyle bu oyun. Şimdi oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi oyun sarıyor. Grafikleri fena değil. Güzel oyun. Sardı beni. Uva. Uva. Hadi. Bazen oyun kasıyor ama oyun beni sarıyor. Ve oyunda bir sürü boss var. Fena boss var. Skip'i basalım. Ki video uzamasın. Tamam. Şimdi yüklenecek. Hadi bakalım. Oyunlar çok güzel. Yani God of War'a benziyor. Ben benzetiyorum. Hele bir Karlar Savage'ı. Hemen sen siz bu oyunu biliyorsunuz. Bu söyleyeyim size. Blood of God. Şimdi burada yapmamız gereken şimdi ne yapacağız? Heh. Neyse, çıkıyor. Şimdi burayı kıracağız. Şimdi o boss olduğunu göstereceğim. Buradayız. Ve oyunda bir sürü oyuna tanrılar var. Hem sen onda da tanrı oluyor. Şeyde, God of War'da. Böyle bilmez Zeus gibi.
Don't worry, kid. I'm here.
Şimdi bir savaş taraflarını geçiyoruz. Geçtik. Yani şimdi geçtik arkadaşlar.
Bu ne be?
Chaos.
Ben bunu savaş diye biliyorum. Savaş. He, bu savaş kısmı değil. Şimdi tekrardan savaş kısmına geçiyoruz. Geçtik. Bu ne? Aa arkadaşlar ben şeyi açmayı unutmuşum. Neyse. Ben oyunu açmayı unutmuşum. Arkadaşlar ben oyundaki bütün Arkadaşlar ben oyundaki bütün bölümleri bitirmişim. Şimdi başka bir oyunu yaptım. Bu oyun beni aşırı sarmadı. Bu oyun beni fena sarmadı arkadaşlar. Loading. Hadi bakalım. Oyunda karakterler yapıyoruz ama oyun şeye grafikleri kötü. Yani oyunun yapanı kalbini kırmak istemiyorum ama ne yapayım? Şimdi loaded. Hadi hızlı yapalım. Şimdi geçiyoruz. Geç. Abo. Ne oldu arkadaşlar? He. Donuyor arkadaşlar oyun. Geç. Tik. Lay. Geç. Arkadaşlar oyun böyle. Şöyle vurabiliyoruz. Şuraya gidelim. Oyunun grafikleri birazcık kötü. Ama ben God of War'a benzettim. Birazcık, birazcık.
Neyse. Aa, savaş kısmına geçmeyi unuttuk. Geçtik. Şimdi arkadaşlar bu iki oyunda bir savaş bile yok. Şimdi biz yeni oyunlar yükleyeceğiz. Bir 5 tane yüklüyoruz. Fışık. Arkadaşlar yeni oyun yüklendi. İsmi Iron Blade. Çok güzel bir oyun. Hikayesi acayip iyi oğlum. Bir de Türk. Türk altyazı. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Türk altyazı. Yok artık. Neyse. Ne? Aa, bayılacağım ben. Bu ne ya? Kaç saat beklemem lazım? Kaç saat? Neyse arkadaşlar ben sizin için bekleyeceğim. Bekliyorum. Arkadaşlar oldu. Oyun çok güzel. Abo ne yapacağız? Heh. Hem bu oyunu ben de bilmiyorum. Oyun çok güzel sarıyor. Arkadaşlar siz de indirin. Oyunun ismi Iron. Yo, evet, Iron Battle. Çok güzel oyun. Siz de indirmeniz lazım. İster indirmeyin ister indirin ama çok güzel, çok keyifli bir oyun. Bilgisayarlarda daha da grafikli, daha da iyi. Bunda böyle. Android'lerde böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu ejderhayı öldürelim. Uy, çok iyi. Çok iyi. Oyun çok iyi söyleyeyim. Çok güzel. Beğendim ben oyunu. Oyun çok güzel. Ben beğendim. Bir tane yapım vardı. Ne yapımıydı unuttum. Çok güzel. Bu oyuna böyle ismi Iron Battle. Çok güzel bu oyun. Şimdi de sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Geçtik.